Dikişimizi alayım. Hı, hı. Tamam dur. Tamam, tamamen kapanmış zaten.
Toparladı, daha kötüydü.
Zaten burası komple kapanmış. Efendim? Sağ olun, buyurun.
Biraz.
Evet. Yok, teşekkür ederim. Buyur buyur. Çöpten bulunup getirilen yavru bir kedi bir hayvansever tarafından getirildi kliniğimize. Sol gözünde ileri derecede bir enfeksiyon şekillenmişti. Mercek ve iriste enfeksiyon vardı ve göz dışarı doğru ampute olmuştu. beş günlük bir antibiyotik tedavisinden sonra enfeksiyonu azalttık. Sonra operasyona aldık. Operasyon sonucu gözü ampute etmek zorunda kaldık. Kedimiz geldi ve durumu şu an çok iyi. Dikişleri alındı. Normal hayatına geri döndü. Ve biz de aynı şekilde getiren hayvansever bayana geri teslim ettik sağlıklı bir şekilde.
Osmaniye ilinde yaşıyorum. İsmim Sultan Başar. Uzun yıllardır sokakta sokak hayvanlarıyla e, iç içeyim. Onların beslenmesi, barınması, tedavisi, bu tarz süreçlerde destek olmaya çalışıyorum. Bu Kiraz kızımız Bahçe ilçesinden bize ulaştı arkadaşımız. Hayvansever bir arkadaşımız bunu çöpte bulmuş. Ne yapabiliriz dedi. E, Mutlu Kuyruklar topluluğu olaraktan bizimle iletişime geçti. Biz de aldık. Veteriner hekim Ümit Yaman Beyefendi'ye getirdik. Tedavisi gerçekleşti. Şu an iyileşme sürecinde. Geçici olarak bende kalıyor. İyileştikten sonra da kalıcı yuvasına inşallah sahiplendireceğiz. Kızımızın durumu iyi.